Kim benden 40 hadis ezberlerse benim şefaatim ona farz olur diyor Cenab-ı Peygamber. Hadis ezberlemek kafaya sokmak demek değildir. O hareketi yapmak. Mesela her zaman Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dişlerini fırçalardı. Siz de fırçalayın. Sana bir hadis. Bunu yapabildim mi? O zaman hadis olur. Kafada değil. Yapacaksın hadis. Çiğin dinsizin hadisini gördünüz mü? Yok. Gidersin oraya MenSabereZafere yazar. Ha. Nedir? Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi. SabredenZaferKazanır. Daha hele hele sabreden derviş muradına ermiş. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Yok efendim yok. O öyle lakırdı sen de ben de söylersin. MenSabereZafere. MenSabere kim ki sabırdadır. Yani EsmaulHüsna'nın en sonundaki Es-Sabur esmasındadır. Oraya girdi mi insan zaten zafer kazanmıştır. İslam'ın Mareşali olmuş demektir.